Mide ve ince bağırsak anatomisinden bahsedeceğiz. Mideye baktığımız zaman şu şekilde karın boşluğunda regio epigastrica ve regio hypochondriaca sinistra'da bulunan bir organdır. Şu şekilde karaciğeri kaldırdığımız zaman daha iyi görebiliriz. Şu organımıza mide diyoruz. Mide sindirim sisteminin en geniş yeridir. Yukarıdan özofagusla bağlantı kurar. Aşağıda ise ince bağırsağın duodenum bölümüyle bağlantı kurmaktadır. Şu şekilde çıkarıp tek tek inceleyelim. Mideye şu şekilde tek olarak bakalım. Burası yukarıda özofagusla bağlantı kurduğu kısım. Burası ise duodenumla bağlantı kurduğu kısım. Özofagusla bağlantı kurduğu şu deliğe ostium cardiacum adı verilmekte. Bu deliğe ostium cardiacum deniyor. Duodenum ile bağlantı kurulan şu deliğe ise ostium pyloricum adı verilmekte. Baktığımız zaman ostium cardiacum'un hemen yukarısında şurada bir çentik bulunuyor. Bu çentiğe incisura cardialis ismi veriliyor. Incisura cardialis'ten şöyle bir hat çizersek yukarıda kalan kısmına fundus gastricus adı veriliyor. Şurada ostium cardiacum etrafına pars cardiaca ismi veriliyor. Şurada bir çentiğimiz var. Bu çentiğe incisura angularis ismi veriliyor. Incisura angularis'ten şöyle bir çizgi çekildiği zaman bunun yukarısında kalan şu kısma corpus gastricum adı veriliyor. Gene bu çizginin gerisinde kalan şu kısmı ise pars pylorica adı veriliyor. Pars pylorica'yı da kendi arasında böleceğiz. Şuradaki incisura angularis'ten üçgen olacak şekilde şöyle bir parça şu kısma antrum pyloricum ismi verilmekte. Daha sonra kalan şu genişlemiş kanal şeklindeki yere canalis pyloricus adı verilmekte ve en son ostium pyloricum'un etrafında kalan şu kısma ise pyloris adı verilmekte. Baktığımız zaman midenin yukarısında kalan şu kısa kenara curvatura minor adı veriliyor. Midenin şöyle yanlarında ve aşağısında kalan geniş kenarına ise curvatura major adı veriliyor. Incisura angularis hizasında şu şekilde bir oluk oluşuyor. Bu oluğa sulcus intermedianus ismi veriliyor. Baktığımız zaman tam şurası ostium cardiacum, şurası ostium pyloricum. Ostium pyloricum'un etrafındaki kas tabakası musculus sphincter pyloricus adını alıyor.
Mide kesitinden midenin tabakalarına bakalım. En dışta tunica serosa dediğimiz bir tabaka bulunuyor. Bu periton dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Onun içerisinde tela subserosa dediğimiz bir tabaka bulunuyor. Şu. Burada damar ve sinir ağları bulunuyor. Onun içerisinde tunica muscularis dediğimiz kas tabakası bulunuyor. Kas tabakasının en dıştaki lifleri longitudinal seyreden lifler. Onun içerisindeki lifler sirküler seyreden lifler. En içteki lifler ise oblik seyreden lifleri oluşturuyor. Daha içerideki şu tabaka tela submukoza tabakası. Onun da içerisinde şurada tunica muscularis mucosa dediğimiz bir tabaka bulunuyor. En içteki tabaka ise tunica mucosa tabakasını oluşturuyor. Bu mide maketini de açıp içerisine baktığımız zaman şu şekilde mukoza tabakasını görüyoruz. Şu tabaka tunica mucosa dediğimiz tabaka. Mukoza gördüğünüz gibi düz değil, girintili çıkıntılı. Bu plikalara plica gastrica adı verilmekte. Plikaların tamamına. Aradaki bu çukur yerlere ise area gastrica adı verilmekte. Plikalardan bir tanesi şu şekilde ostium cardiacum'dan ostium pyloricum'a doğru uzunlamasına uzanıyor. Şöyle ve onun üzerinde bir oluk oluşuyor. Bu oluğa Mide Caddesi yani Canalis gastricus, özel adıyla ise Waldeyer Caddesi ismi verilmekte. Mideyi besleyen arterlere bakalım. Curvatura minor üzerinde sol tarafta arteria gastrica sinistra dalı bulunuyor. Bu truncus coeliacus'un dalıdır. Sağ tarafta ise arteria gastrica dextra bulunuyor. Bu ise arteria hepatica communis'in dalıdır. Curvatura major üzerinden bakacak olursak gene sol taraftan gelen arteria gastroomentalis sinistra, arteria splenica'nın dalı, sağ tarafta arteria gastroomentalis dextra ise arteria gastroduodenalis'in dalıdır. Bir de arteria gastrica brevis'ler var. Gene böyle sol taraftan besleyen, burada yapılmamış. Midenin sinirsel uyarımına baktığımız zaman simpatik lifler nervus splanchnicus'lar aracılığıyla gelir. Nervus splanchnicus major ve nervus splanchnicus minor'deki preganglionik lifler truncus coeliacus etrafındaki ganglion coeliacus'larda nöron değiştirerek mideye simpatik uyarı götürür. Parasempatikleri ise nervus vagus aracılığıyla gelir. Şu beyaz olanlar nervus vagus'tan gelen lifleri gösteriyor. Nervus vagus'ta ise sol nervus vagus ön tarafı ağırlıklı uyarırken sağ nervus vagus arka tarafı uyarır. Bu şekilde mide üzerinde bir sinir ağı oluştururlar. Mideye bir de hızlıca bu maketten bakalım. Özofagusla mide arasındaki şu deliğe ostium cardiacum, mide ile duodenum arasındaki şu deliğe ostium pyloricum adı veriliyor.
Şurada bir çentiğimiz var, incisura cardialis. Buradaki çentik incisura angularis ismini alıyor. Incisura cardialis'ten düz bir hat çizdiğimizde yukarıda kalan mide bölümüne fundus gastricus adı veriliyor. Ostium cardiacum çevresindeki mide bölümüne pars cardiaca adı veriliyor. Şu çentikten, insula angularis'ten şöyle bir hat çizersek bu arada kalan bölüme corpus gastricum adı veriliyor. Gene bu çizgiden sonrasını ise pars pylorica adını veriyoruz. Şurada üçgen bir alan var şu şekilde. Pars pylorica'nın ilk kısmı antrum pyloricum diyoruz. Daha sonraki şu kanal gibi olan kısma canalis pyloricus ismi veriliyor. Ostium pyloricum etrafında kalan kısma da pylorus diyoruz. Kısa kenarına şöyle curvatura minor, geniş kenarına, uzun kenarına ise curvatura major ismini vermekteyiz. Gene ön yüzüne paries anterior, arka yüzüne paries posterior denilmekte. İçine baktığımız zaman da gene tunica mucosa da böyle kıvrımlar bulunuyor. Bu kıvrımların çıkıntılı kısımlarına, şuralarına plica gastrica ismi veriliyor. Plica gastricaların arasında kalan çukur kısımlara ise area gastrica denilmekte. Bu plikaların bir tanesi ostium cardiacum'dan ostium pyloricum'a doğru şöyle uzunlamasına ilerliyor. Bunun üzerinde kalan şu geçite, şuraya Waldeyer Caddesi veya Mide Caddesi adında Canalis gastricus denmekte. Mideden sonra ince bağırsak bölümlerine bakalım. Rahat görülebilmesi için mideyi kaldırıyorum. Daha sonra şuradan ince bağırsaklar başlıyor. İnce bağırsakları 3 bölümde inceliyoruz. Şu parçayı da kaldırdığımız zaman ilk parçası şurada görülen duodenum parçası. Daha sonra duodenumun devamı olan jejunum parçası ve daha sonra da ileum parçası görülmekte. 3 parçadan oluşuyor. Şu jejunum ve ileumu da çıkarttığımız zaman duodenumu daha rahat görebiliyoruz. Şurası C harfi şeklinde duodenumun görüldüğü kısım. Duodenumun yukarıdaki şu parçasına pars superior duodeni diyoruz. Aşağıya doğru inen şu parçasına pars descendens duodeni diyoruz. Horizontal ilerleyen şu parçasına pars horizontalis duodeni diyoruz. Ve daha sonra şöyle yukarıya doğru kıvrılan kısmına ise pars ascendens duodeni diyoruz. Daha sonra bir kıvrım yaparak jejunuma birleşiyor. Baktığımız zaman pars superior duodeni dediğimiz ilk parçası içerisinde plika bulunmaz, düzdür. İlk kısmında bir şişkinlik vardır. O şişkinliğe ampulla duodeni diyoruz. Ampulla duodeni diyoruz. Daha sonra bir kıvrımla aşağıya dönüyor. Bu kıvrıma flexura duodeni superior diyoruz.
Daha sonra pars descendens duodeni kısmı görülüyor. Şu aşağıya inen kısım. Burada düzensiz bir şekilde plikalar başlıyor. Plikalar görülmeye. Burada belli oluşumlar var. Onlara bakalım. Pankreasın ve safra kesesinin kanalları buraya açılıyor. Şu pankreasın kanalı ductus pancreaticus dediğimiz, yukarıdan şurada azıcık yeşil görünen de safra kesesinin ductus choledochus dediğimiz safra kesesinin kanalı. Bunlar ikisi birleşerek şuradaki ampullalardan açılıyorlar. Açılmadan önce şu şekilde bir aşağıya doğru kabarıntı oluşturuyorlar. Bu kabarıntıya plica longitudinalis duodeni ismi veriliyor. O plikanın ucunda da açılış delikleri var. Buraya da papilla duodeni major ismi veriliyor. Bu plica duodeni major'dan daha yukarıda bir de minor var. Burada tam olarak gösterilmemiş. Jejunum ve ileum arka taraftan bir periton parçasıyla asılmış durumdadır. Şu şekilde çevirdiğimiz zaman arkada görülen ve bağırsakların her birini tek tek tutan şu periton parçasına mezenterium deniyor. Bu mezenterium bir kökle arka duvara asılmakta. Şu şekilde kök kısmına, şurada da görülen kök kısmına radix mesenteri adı verilmekte. Radix mesenteri şu şekilde oblik seyrediyor. Abdominal aortanın sol yukarısında kalan kısmı jejunumu tutarken sağ aşağısında kalan kısmı ise şurası ise ileum parçasını tutmakta. İnce bağırsaklara baktığımız zaman mide ile birleşme yerine ostium pyloricum demiştik. Aşağıda kalın bağırsakla birleşme yeri ise ostium ileale dediğimiz bir delik. Şunu da gösterdiğimiz zaman şurada görebiliyoruz. Burası kalın bağırsak, şurası ince bağırsak. Deliğe ise ostium ileale ismi veriliyor. Deliğe yakın olan bu son ileum parçasına ise pars terminale ileum ismi verilmekte. Bu maketten de duodenumu inceleyelim. Duodenum şu şekilde C harfi şeklinde pankreas başını sarmakta. Üst kısmına pars superior dedik. Şu kısmına pars descendens dedik. Horizontal uzanan şu parçaya pars horizontalis dedik. Bir de şuradan şöyle baktığımız zaman yukarıya doğru kıvrılan şu kısmına ise pars ascendens ismi verilmekte. Pars ascendens'ten sonra şurada jejunum başlıyor. Jejunuma doğru olan şu kıvrım yerine ise flexura duodenojejunalis ismi veriliyor. Yine şöyle baktığımız zaman pars superior ile pars descendens arasındaki şu kıvrıma flexura duodeni superior, pars descendens ile pars horizontalis arasındaki şu kıvrılmaya ise flexura duodeni inferior ismi veriliyor.
Buradaki yapılara baktığımız zaman şu plikalara plica circularis ismi verilmekte. Birinci kısımda görünmüyor. İkinci kısımda düzensiz. Üçüncü ve dördüncü kısımdan sonra düzenli olarak görülmeye başlıyor. İkinci kısmı açılan kanallar var. Bu kanallardan birincisi şu pankreasın içerisindeki ductus pancreaticus dediğimiz kanal. Ductus pancreaticus bazılarında şu şekilde bir aksesuar kanal da bulunduruyor. Buna da ductus pancreaticus accessorius adı veriliyor. Bir de arka taraftan bakacak olursak burada görülecek. Şu şekilde, şu da ductus choledochus dediğimiz safra kanalı. Ductus choledochus adı veriliyor. Bu iki kanal mukoza içerisinde birleşerek bir kabarıntı oluşturuyor. Ampulla hepatopankreatica dediğimiz. Daha sonra şu şekilde aşağıya doğru bir plika kabarıntısı yapıyor. Şöyle ortalayıp şu plika kabarıntısına, şöyle aşağıya doğru olan şu plika kabarıntısına plica longitudinalis duodeni ismi veriyoruz. Ve bu plikanın sonunda bir açılış deliği bulunuyor. Şuradaki açılış deliğine ise papilla duodeni major ismi veriliyor. Bazen şu aksesorius'un olduğu zaman onun ucunda şurada papilla duodeni minor diye açılış deliği de bulunuyor. Şurası. Baktığımız zaman burada görünen arterlere, şu arteria mesenterica inferior arteri, arteria mesenterica inferior'dan şu şekilde gelen arter, arteria pancreaticoduodenalis inferior adını alıyor. Aşağıya doğru şu gidenler ise arteria jejunalis ve arteria ilealis olarak isimlendiriliyor. Gene yukarıdan bakacak olursak şöyle, arkayı çevireyim. Şu truncus coeliacus arterimiz, truncus coeliacus'tan yukarıya doğru çıkan arteria gastrica sinistra, şöyle pankreas üzerinde sola doğru uzanan arteria pancreatica. Aynı şekilde truncus coeliacus'un bir diğer dalı ise arteria hepatica communis. Şu tarafa doğru giden ise, sağa doğru giden ise arteria hepatica communis. Arteria hepatica communis daha sonra şöyle baktığımız zaman şu arteria hepatica communis, daha sonra şöyle yukarıya doğru bu bölgenin beslenmesine bakalım. İlk olarak şurada çıkan kök truncus coeliacus kökü. Truncus coeliacus'un 3 tane dalı vardı. Yukarıya doğru olan şu arteria gastrica sinistra. Sola doğru giden şu dal arteria splenica. Sağa doğru giden ise arteria hepatica communis. Daha sonra arteria hepatica communis geliyor. Yukarıya doğru arteria hepatica propria'yı ve aşağıya doğru arteria gastroduodenalis dalını veriyor. Arteria gastroduodenalis şurada şu şekilde arteria gastroomentalis dextra dalını veriyor. Ve aşağıya da arteria pancreaticoduodenalis superior dalını veriyor.
Bunlar truncus coeliacus'tan kök alan dallar. Şu ise arteria mesenterica superior kökü. Şuradan gösterebiliriz. Şu arteria mesenterica superior. Arteria mesenterica superior geliyor. Şuraya yukarıya doğru bir dal veriyor. Bu arteria pancreatica duodenalis inferior dalı. Aşağıya doğru ince bağırsaklara giden dalları veriyor. Şunlar arteria jejunalis ve arteria ilealis'e giden dallar. Aradan ise kalın bağırsakta anlatılacak olan arteria colica dextra dalını veriyor. Venöz dönüşe bakacak olursak gene bu venöz dönüşte şu vena mesenterica superior. Arkadan baktığımız zaman şu vena mesenterica superior, şu vena mesenterica inferior. Vena mesenterica inferior şöyle vena splenica'ya açılıyor. Vena splenica ile vena mesenterica superior'da birleşip vena porta hepatis'i oluşturmakta. Şu ise daha önce bahsedildi ductus choledochus dediğimiz kanal. İnce bağırsak parçalarına bir de bu maketten bakalım. Rahat görünmesi açısından ben şu kalın bağırsak parçasını çıkarıyorum. İlk olarak inceleyeceğimiz kısım şurası, duodenum dediğimiz kısım. Duodenum dört parçadan oluşuyor dedik. İlk parçası şurası, pars superior. Pars superior'un ilk genişleyen şu kısmına ampulla duodeni veya bulbus duodeni diyoruz. Daha sonra aşağıya doğru inen parçası pars descendens. Pars descendens ile pars superior arasındaki kıvrım yerine flexura duodeni superior ismi veriliyor. Pars descendens'e baktığımız zaman buraya belli kanallar açılıyor dedik. Kanallardan biri pankreas içindeki şu ductus pancreaticus kanalı ve bir de şu ductus pancreaticus accessorius dediğimiz ufak kanal. Ductus pancreaticus accessorius şurada papilla duodeni minor dediğimiz bir açılış deliğiyle açılıyor. Ductus pancreaticus ise gelip yukarıdan gelen ductus choledochus'la birleşiyor ve şurada birleşip bir ampulla oluşturuyorlar, kabarıntı oluşturuyorlar. Bu kabarıntıya ampulla hepatopancreatica ismi veriliyor. Bu ikisi ise şurada papilla duodeni major dediğimiz açılış deliğiyle buradaki pars descendens kısmına açılıyorlar. Daha sonra aşağıda şurasına pars horizontalis diyoruz. Aradaki kıvrım yerine gene flexura duodeni inferior diyoruz. Pars horizontalis'ten sonra yukarıya doğru gelen bir kısım var şöyle. Pars ascendens ve sonra şurada bir kıvrımı var. Flexura duodeni jejunalis ve jejunum başlıyor şöyle. İlk 2 bölü 3'lük, 2 bölü 5'lik kısmı jejunum, 3 bölü 5'lik kısmı ise ileum olarak geçiyor. Farklarını söyledik zaten diğer makette. Baktığımız zaman şu son kısmına, şuradan şu son kısmına pars terminalis ileum diyoruz. Terminal ileum ve şu açılış deliğine ise ostium ileale adı verilmekte.